Hocam açımız bu. Abdullah hocam yalnız.
Arabayı bir öne alacak var mı?
Sıfırdayım.
Nasıl kaldırdın o koca mermiyi? Allah'ın izniyle buluverdi babana. Maşallah.
Sahne 3, 1'e 2.
O kocam mi? Koyuver. Onlar kalbimizde ve fikirlerimizde hep sağ olacaklar.
Sol, do, do, si, la, sol, la.
Değiştirmemiş gibi hiç bahsetmez başından geçenleri Seyit. Koca Seyit, karısının başka bir
Şöyle savaştan dönüyor.
yıl Seyit savaşa gittiğinde
Kalıyorsun, sallıyorsun bayağı. Azıcık sessiz olun.
Siyah ekran almadan tamam. Şuradan yazılar geçecek. Panelimiz olacak.
Hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Çok memnun olduk. Sağ olun, çok memnun olduk tanıştığımıza. Sağ olun.
Cephede binlerce yiğit. Kimi gazi, kimi şehit. Mermiyi sırtladı bir ümit. Odur Havranlı Koca Seyit.
Belediye başkanımıza ve bütün iş arkadaşlarıma bir sanatçı olarak canı gönülden teşekkür ederim. Beraber karşılaştıkları konakta konağın müze olmasıyla birlikte o müzeye de harika bir hatıra kalıyor olacak ve beni düşündükleri için Atatürk'ü oynama fırsatını elde ettiğim için gerçekten çok gururluyum, çok mutluyum.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ı huzurlarınıza davet ediyoruz.
Sayın Valim, çok değerli ilimizin protokolü, çok değerli sanatçılarımız, çok değerli hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizin tüm değerlerine sahip çıkmak istiyoruz. Bu filmimiz de, Terzizade Konağımız da bunun en somut örneği. Şehrimize sahip çıkmak ama en çok tarihimize sahip çıkmak. Cumhuriyetimizin 100. yılına sahip çıkalım istedik ve şehrimize armağan olsun diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Film kendisini anlatıyor, bizim çok konuşmamıza gerek yok. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Bu şehir kültürel mirasına, tarihine, geçmişine gerçekten sahip çıkan bir şehir. Gerçekten bu akşam bu muhteşem kalabalığı görünce niye Balıkesir'e Kuvayi Milliye şehri dendiğini bir kez daha anladım.
Çanakkale yangın yeri, Boğaz'da düşman gemileri. Çanakkale yangın yeri, Boğaz'da düşman gemileri. Bilmezler ki bir Selanikli, savaşmayın ölün dedi. Bilmezler ki bir Selanikli, savaşmayın ölün dedi. Cephede binlerce yiğit, kimi gazi, kimi şehit. Cephede binlerce yiğit, kimi gazi, kimi şehit. Mermi sırtladı bir ümit, odur Havranlı koca Seyit. Mermi sırtladı bir ümit, odur Havranlı koca Seyit. Kazanıldı şanlı zafer, karşılaştı iki yiğit asker. Kazanıldı şanlı zafer, karşılaştı iki yiğit asker. Seyit Ali, Mustafa Kemal, emanettir bize vatan.
Seyit Ali, Mustafa Kemal, var ol vatan, sağ ol atam. Seyit Ali, Mustafa Kemal, var ol vatan, sağ ol atam.